Evet.
Evet, değerli basın emekçileri, bugün burada önceki dönem il başkanları, merkez ilçe başkanları olarak toplanmamızın nedeni 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerle ilgili bir açıklama yapma gereği duyduk. Bunu kamuoyuyla ve değerli basınımızdan paylaşmak istiyoruz. Basına ve kamuoyuna. Bizler önceki dönemlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan il başkanları ve merkez ilçe başkanları olarak 2024 Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde özgürlüklerin ve barışın kenti olan Çanakkale'mizde aday belirleme yöntemiyle ilgili olarak partimize karşı duyduğumuz sorumluluk gereği önerilerimizi gündeme getirmenin doğru olacağına olan inancımızla gelecek güzel günlere olan inancımız parti içi demokrasinin adaylarımızı belirlerken tüm üyelerimizle yapılacak önseçim veya sonuçlarına uyulacak eğilim yoklaması ile, yani sandık ile başlayacaktır. Bu bağlamda belediye başkan adaylarımızın belirlenmesinde önseçim veya sonuçlarına uyulacak ve tüm üyelerimizin katılacağı temayül yoklaması yapılmasını, belediye meclis üyelikleri ve il genel meclis üyeliklerinin belirlenmesinde de yine sonuçlarına uyulacak ve tüm üyelerimizin katılacağı temayül yoklaması yapılmasını talep etmekteyiz. Bu talebimizin partimizin yetkili organlarınca dikkate alınacağına olan inancımız tamdır. Hatırlatmak isteriz ki bu tür aday belirlemede en büyük anket üye iradesinin sandığa yansımasıdır. Bunun örneğini 2019 yerel seçimlerinde üye bazında yapılan temayül yoklamasında üyelerimizin %60'ının oyunu alarak 4. dönem aday olan il belediye başkanımız Çanakkale halkının da %61'ine yakın oyunu alarak il belediye başkanı olarak seçilirken yaşadık ve gördük. Tüm üyelerimizin iradelerinin sandığa yansıyacağı bir aday tespit yönteminin partimizi daha da güçlendireceği ve yaklaşık 50 yıldan beri sosyal demokrat bir anlayışla yönetilen Çanakkale'mizin yine sosyal demokrat bir anlayışla yönetilmesine büyük katkı koyacağına inancımız tamdır. Bu hatırlatmayı tarihe not düşmek adına kamuoyuna ve değerli basınımıza saygılarımızla arz ediyoruz. Katılanlar Doğan Ateş, Sabiha Güler Koçer, Metin Ümit Ural, Ali Sarıbaş, İsmail Özay, Mehmet Emin Şevik, Ülgür Gökhan, Erkan Tüze, Ali Sarıbaş, Süleyman Büyükgaga, Ali Uyanık.
Süleyman Erte. Aramızda bulunamayan Feriha Balçık, rahmetli önceki dönem il başkanlarımızdan Tamer Balçık'ın, Sayın Tamer Balçık'ın eşi aramızda. Aramızda bulunamayan Sayın İsmail Özay Antalya'da olduğu için ancak isminin açıklamaya yazılmasını istedi. Yine Sayın önceki dönem milletvekilimiz Ali Sarıbaş bir cenazesi olduğu için şehir dışına çıktı. Yine adını yazılmasını istedi. Tüm kamuoyunun bilgisine saygılarımızdan tekrar arz ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.